Arkadaşlar merhaba. Fazla dışarı çıkamıyoruz malum, biliyorsunuz ortalık karışık, her yere gidemiyoruz. Bari kendi kuşlarımızı çekelim. Bu arada soğanlarımız, ektiğimiz soğanlarımız büyümeye başlamış. Kuşlar burada. Araplardan 2 tane kaldı arkadaşlar. Yavrularım var bu arada. Bakın. Şurada bir tanesi büyüyor. Biraz kargatik ama büyüyor. Bu da bugün çıkmış. Bakın. Anam. Şunun tatlılığına bakın. Ay maşallah, ay maşallah. Bu çıkmış. Bu yumurta. Bu yumurta çatlamış ama sanki boş ya bu. Bu yumurta boş arkadaşlar. Merak ettim. Yani tahminlerimde yanılmıyorsam bu yumurta içinde çürümüş. Hep beraber bakalım. Bakın. Yanılmam. Bakın yavru gelişmiş. Ama maalesef niye böyle olmuş ya bu? Allah Allah. Şimdi arkadaşlar aslında bu videoyu çekmemin bir nedeni var. Geçenlerde bundan bir hafta önce ben bir tane posta yakaladım. Posta güvercinini de burada yakaladım. Buraya geldi. Geldiğinde gerçekten çok kötüydü durumu. Açlıktan bayağı hayvan kendini salmış, bitmek üzereyken benim burayı bulmuş. Ben de balkona çıktığımda onunla karşılaştım ve içeri aldım. Şimdi onu size göstereceğim. Kanadını da açacağım. Bir haftadır ben de. Bakalım gidecek mi kalacak mı göreceğiz hep birlikte. Bakın onu buraya koydum. Güzel bir posta. Aslında hatta sahibini arayacağım ya. Hasta, hayvan hasta diye hiç şey yapmıyordum. Sizin şeyinize sahibini arayacağım. Bir saniye. Sahibi de Ertan Aydın. Dur önce bir sahibini arayayım. Belki adamın ihtiyacı vardır bu kuşa. Eğer sahibi yok kardeşim sen de kalsın derse salacağım, giderse de gitsin. Bir saniye videoyu durdurup arkadaşın telefonu arayayım.
Ben de bir şey rica ediyorum.
Arkadaşlar biz numarayı yanlış çevirmişiz. 30 değil 80'miş ama aradığımızda aradığınız numaraya yani hat iptal olmuş. O yüzden ben bu kuşu açacağım. Giderse gider, kalırsa kalır. Kalırsa beslerim. Bir saniye videoyu durduracağım, açacağım kanadı. Evet, kuşun kanadını açtık. Şu anda Kanatlı kanatlı geziyor. Gidersen kendine iyi bak. Kalırsan seni besleriz. Doğru mu Ceren?
Doğru.
Ceren sen bunu gördün mü?
Gördüm. Gördüm.
Bak.
Baba iş çok tatlı. <laughs> Ya.
Bakalım şurada ne renk olmuş.
Siyah renkte bence. Baba niye şurası kırmızı?
Şeyi güzel olacak da gözleri, kafası, gagası biraz uzun. Hı hı.
Peki niye kırmızı kırmızı şeyleri var?
Neresinde?
Burasında, kafasında, şurasında.
Hani kırmızı? O onun rengi.
Ha.
Şimdi burada bir tane yumurta var. Bizim erkeğin yumurtası da. Bu da herhalde çıkmayacak ya. Tutmadı gibi bir şey.
Baba çıkacak o.
Nereden biliyorsun?
Çünkü bazı yavrular o kadar saatte doğar ki o yüzden yani.
Hı. Hı. Profesör kesildiniz başıma.
<laughs>
Postacık.
Ne postası ya?
Postacık. Gel böyle.
Ben şöyle geleyim. Heh. Aa, baba iki tane daha var.
Kalsın.
Baba annemin şeylerini yemesin de annem kadar.
Heh.
Dolarla.
Ay, posta içeri girdi kümese. Normalde bir haftadır karantinada zaten. O yan kümeste.
Baba uçmasın kuşlar ha. Dikkat et.
Uçsun kızım. Hadi uçun.
Oho, ben biraz uçurmak istiyorum.
Yok yok tamam sen gel, sen uçurma.
Ya. Tamam çünkü ben de o kadar korkarlar.
Sen kaçırıyorsun, uçurursun.
Ya baba. Ne uçması ya?
Bakın koskoca Arap kümesinden iki tane Arabımız kaldı. Burada neredeyse 100'e yakın Arabımız vardı bir zamanlar. Vay be. Bunları üretebilirsek üreteceğiz. Üretemezsek Arapçılık hayatımız bitecek.
Baba bir tane kuş yukarı gitti.
Gitsin.
Canım kuşlar. Her şeyden kork.
Dur dur dur.
Dur ben şöyle geri gideyim.
Geldi.
Baba dikkat et. Martı.
Şu manyağa bak ya. Şu manyağa bak. Şu manyağa. Nasıl ötüyor bak. Burada da bir tane mavi var. Mavici olduk gittik. Hadi çık oradan, kuşları koyalım.
Ya baba ben küçük kuşu ellemek istiyordum.
Sonra. Bak orada bir tane daha çıktı. O büyüsün.
Bu da büyüdü de erkek oldu be.
Erkek bence o da.
<laughs> Evet. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Martılar hazır kıta bekliyor. Gördüğünüz gibi bir tane kuş düşse de yesem hesabındalar. Ama yedirmezler aslan. Haydi Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.